Ben size bir şaka yaptım.
Mezara bastım, birini gömmüşler buraya. Bizim burada ne işimiz var? Ya şehri Ramazan.
Oğlum araba geliyor, araba. Lan durun, durun.
Kardeşim dur dur dur. Dur.
Oğlum lan ne oluyor?
Gel gel şunu deneyek. Ben hep küçükken yapmak istemişimdir. Çok
Onu sakın.
Burada yapma.
Ne?
Uzaklaşın Oğlum bağırma.
diyor. Efendim?
Bu ne oğlum kardeşim, korku evimi amına.
Bize mi dediler?
Evet bize dediler. Alandan uzaklaşın dedik.
Analdan uzaklaşın hani. Ramazan ayındayız ya. Mermi gelmeden biz uzayalım.
Lan yakışıklı güvenlik geliyor.
Hamza bak sen korkup etraf çekmiyorsun. O oyundan vazgeç, çocuk seni bulur.
Çok fena yaparım çocuk.
Ben oruç muydum ya?
Lan daha dün oruçtuk ya.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Ben orada girişimi yapacaktım. Beni niye kovdular?
Niye kovdun beni?
Furkan'ı gördüler tabii. Bıyıklı gay ben olsam ben de kovarım abi. Adamın özel bıyıklı.
Allah belanı.
Acun! Acun!
Bağ mısın ya? Bu neyin kafasıymış ya?
Nasıl bir kafaymış? Tatil böyle bir şey abi. Tatil böyle bir şey.
Oğlum oha.
Abi bir yolun sonu görünmüyor türküsün Cem Adrian burada yazdı.
Abi ben Karambar kamyoncular dinleniyor, iyiyim bak.
Cidden böyle bir şey yaptırdın kendine, buna güldüm bir de evde. Büyük.
<laughs> Vallahi gülüyorum.
Bir saniye oğlum. Allah Allah, anaokulu öğretmeni miyim ben? Bak şurada yılan var.
Solucan oğlum bu.
Yapma yapma, alma.
Aa, okudum ben, evet okudum canım. Okudum.
Alma. Yapma. O
Video atayım mı? At, komik olsun.
Koysana yerine hayvanı.
Bak bir de atıyor.
Atıyor bir de. Onu dövsenize beyler, dövsenize ne olur. Çimlerin arasına götür.
Elimi soktu vallahi.
Amına
Bu arada yolunu
Bir gün böyle yolun ortasında bir solucan karşıdan karşıya geçiyor.
Karşıdaki çalılığa götürdüm.
Sonra dedim ki ulan belki Amazon Prime ormanlarına mı geldik?
İntihar etmek istiyorum.
Bu hayvanlar ne? Amazon go zingo zingo zingo. Bıyıkların çok dikkat çekiyor.
Ee?
Bu gece ormanda kimse uyumuyor beyler.
Hepinize merhabalar, ben Mertcan Bahar ve bugün sizin...
Bugün aranıyoruz lan!
Hadi bakalım.
Aranıyorum valla.
Sizin çok sevip istediğiniz, benim de bir o kadar nefret ettiğim bir içeriği çekiyoruz. Bugün gizemli uygulama. İlk kez izleyenler için özet geçiyorum. Biz... Gizem kim oğlum?
Kim lan bu kız?
Ekip ile beraber telefondaki gizemli bir application
Yeraltı Demon Team'e izle. Şu videodan sonra hatırlatsana, bakacağım.
üzerinden bize verilen konuma gidiyor. O zaman ekip buraya bir gelebilir mi lütfen?
Ekibim kaliteli dostlar.
Çok kalabalığız, aslında bu avantaj gibi gözüküyor olabilir ekran başında ama değil.
Baba, hep beni deli. Fazla tutmayın beni.
Bizim oğlum zaten anormal, paranormal bunlar değil. Biz insandan korkuyor. Tek kişi olsam birisi çevirdiğinde derim ki abi kayboldu. O da yardımcı olur ya da kafama beni gömer. O oralar inşallah olmaz. Ama altı kişi birinin böyle bahçesine girdiğimiz zaman
İftara kırk beş dakika var. Kaç? Bir saniye bekleyeyim. İstanbul iftarı yazayım. İftar on dokuz on üçteymiş. Bana odaklan. Diyor. Hayır değilim lan. Dur bir saniye dur. Kaçtı oğlum? on yedisi. on yedisi yazmıyor burada. Kaçtı saat kaçtı? Dur ben yanlış info veriyorum. Bir saniye dur.
elli dakika var. Ha, tamam ucu var. Sen bana odaklan, videolara odaklan. Geçer gider o vakit. Su gibi akıp geçer.
Adam direkt der.
Silahlı kaps.
Edo ilk kez bizimle beraber bu uygulamaya gelecek. Tufan da öyle. İkisinin gözlerindeki korkuyu bir yakın çekim alın. Lafı daha da fazla uzatmak istemiyorum. Çok heyecanlıyım. dört beş tane konum çevireceğiz. Hepsine gidip bakacağız. Ve şunu göreceğiz. Bakalım.
Gerçekten doğru.
Hayır ya.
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 Oğlum incir ağacı bu.
Bir şey miyim mi? Bir şey değil o. Elimde dalga geziyorum ama.
Uzakta bir yerde işe ya. Bir de tuta tuta bana göster.
Dolu.
Şunun üstüne basmışım oğlum.
Ne ya?
Abi bilmiyorum. Alayım mı bunu elime?
Bu hayvanlar niye burada var?
Niye burada bu?
Ben ilk kez görüyorum böyle bir şey.
Hava nemli ya. Nemli olunca sümüklü böcekler, sülükler falan çıkarlar böyle toprağın
Hayır. Bizim peşimize düştüler bunlar.
Sen çok şey biliyorsun.
Çok bileni çok sikerler.
Bunları nasıl niye korkması lazım biliyor musun?
Niye?
Paranormal montumu giydim.
Bu şey değil mi ya?
Hadi hayırlı yolculuk.
Hadi yap, bul bir sopa bulun.
Sopa yok, sopa şu an sopa yok.
sopa...
Sopa olsa.
Oğlum incir ağacı diyordun.
Tövbe estağfurullah. Bilgi ver bak, incir ağacı dedin gitti. Bu niye incir ağacı? O, o nasıl sor? İncir ağacı olunca ne oluyor?
Genelde cinlerle alakalı rivayetlerde hep incir ağaçlarının altında yaşadıkları, işte oralarda bulundukları, yemek yedikleri yazıyor. Orayı işersen, kül dökersen falan da çarpılır.
Ya çok da sikim.
Ne diyorsun sen ya? Ciddi mi diyorsun sen ya?
Aynen.
Yani olaylar çok karıştı. Hemen video başlamadan önce çok ufak bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki Reçkol'le bir şarkı yapmıştım. Çok kötü diyenler olmuş. Ben onu para kazanmak için yaptım.
Paramı kazandım, siktir olup geldim ama.
Çok takılmayın. Biz rapçi miyiz?
İş adamıyız.
Siz de bu serinin devamını istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer istemiyorsanız da dislike atın, küfürler savurun ki bir daha yapmayalım biz bunu.
Peki bir sonraki bölüm için beğeni kotası koyalım mı?
Bence koy.
Dediğim gibi senede bir hatam bunu ben çünkü...
Aha yakalandı.
Başlayalım artık. Biliyorum siz de gerildiniz, heyecanlandınız. Ben hemen şimdi sizin işinizi çözeceğim. <laughs> Yaklaş diyor. Kötü bir şey demedim. Ben sana küfretme.
Yarrağımın kafası.
O dur. O zaman asıl bombayı veriyorum. altmış liralık üyelik aldım.
Allah ben yaptım.
Feci bakıyor kanka.
Patlatacaklar bizi harbi diyor.
Rudi bakarım.
Allah çarpsın bakıyor.
Senin ışığın nerede?
Ama ne zaman bilmiyorum kardeşim.
Bak kardeş, korkarsın kamerayı tutma. Biz niye çekiyoruz? Beni görüyorsunuz mu arkadaşlar? Yoruma yazar mısınız? Onlar inip gelecek.
O zaman arabaya binelim.
Geliyor.
Oğlum Mertcan Bahar çok komik bir insan olduğu için ben korkamıyorum videodan, anladın mı? Çok komik adam kanka. Gerilemiyorum yani videoda, anladın mı? Biraz istiyorum gerginlik bir şeyler olsun.
En azından bir şey Olsa basar gider. İdris Koçova gibi ya yolu kestir. Yakın bir civarı oluşturuyorum. Bakalım nereye verecek bizi. Şu görüntüden artık midem bulanır. Şu şekilde bir yer verdi. Boşluk anomalisi. İki dakika sonra orada olacağız ama benim böyle hep bir sıkıntı basıyor içime.
Boca geçiyor mu? Kurt lan bu.
Küpeli kurt mu olur?
L G B T'li kurt.
Bekir bende de küpe var, ağzı normal yerler değil. Burada bulunmamamız gerekiyor yani. Yazılı olmayan bir kural. Yine dişlerim kasılmaya başladı. En son böyle olduğumda.
Altı babayı öldürmüş.
Kesin yine cin düğününe denk geleceğiz bak.
Biliyorum biliyorum, espri yaptığını biliyorum.
Tövbe.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim dedim ya.
Bak duyuyor musun?
Duymamam mı?
Geliyor geliyor geliyor.
Ama hiçbir şey yok orada ve kışın kime? Cin düğününe denk gelmiştik. Adını söylemiyor.
Anladınız siz ne demek istedim.
Çok gerginim şu anda. İlk defa katıldığım için mi bilmiyorum ama harbiden geriliyorum.
Çok heyecanlıyım ve çok eğleneceğimizi düşünüyorum.
Sen adam mısın ya?
Sen adam mısın?
Sercan Yıldırım ben.
dört yüz metre kaldı. Gördüğünüz gibi etraf cıvıl cıvıl. İşlek bir yer ama gittiğimiz yer bir anda, önceki bölümleri izleyen bilir, bir anda böyle ıssızlaşıyor. Yani siz daha böyle lan mı derken olaylar zaten patlar.
Vuruş muydum ya?
Aha çeksene kanka. Kanka çeksene.
Abi nasıl çekeyim? Gözünü seveyim. Nasıl çekeyim?
Niye çekmiyorsun kardeşim?
Nasıl çekeyim abi?
Lan mal mısın?
Üç tane takım elbiseli lavuk ne yapıyordu orada kanka? Açıkla bana.
O adamların yanına verdi konumu. Şimdi bir daha oraya iniyoruz ve sen inip o adamlarla röportaj yapacaksın.
Ebelik amı.
Adamlara inip şunu soracaksın. Murat Kurum mu? Ekrem İmamoğlu mu?
İmam Kurum.
Dur ışığı kapayalım. Eyvah karşıdan da araba geliyor. Tamam demin geçen biz değildik ki. Arabaya biniyorlar.
Samsun Anlık. Adalet Mahallesi'nde gaza.
Orada inemedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam onların üstüne verdi. Delirtecek bu uygulama beni.
Yeni konum alabilir miyiz Mertcan Bey?
Yeni konum değil. O adamların gitmesini bekleyip orada inmemiz gerekmez mi? Dörtlümüzü yakalım bekleyelim. Furkan hani eğleniyordun.
Ben zaten eğleniyorum.
Az önce arkama saklandın. Niye yalan atıyorsun ya?
Ya sana bir tane koyarım şimdi o arkadan çıkamazsın ha.
Ama
adamlar
o konuşma çıkamazsın ha.
Samsun Anlık.
Konvoy geliyor, siktir et karşıya baksana.
Samsun'danlık. Adalet Mahallesi'nde gaza.
Senin refleksin ölü kedi gibi koyayım çekene kadar geçti adam. Görüntüleri yakala. Yakala çek.
Ya büyü yapıyorlarsa.
Anladın. Takım elbise giymişler büyü yap. Gerçekten izciye baba terörlük bir durumun içindeyiz ya. <laughs> Adamlar gittiğine göre inebiliriz.
Adam muhtar adayı asmış.
Etrafı bir kolaçan edeceğiz.
Adalet Mahallesi'nde gaza.
Aa, bak burayı verdi bize o zaman. Bekir, anan piknikteki çocuklar gibi aldı arabayı geziyor. İşin ciddiyetinin bir ben mi
Merhabalar İsmail abi. Koromojan kabilesinden selamlar. İftar için gergedan hazırlarken seni izliyoruz. Kabilecek bekleriz bir gün. Çok teşekkür ederim kardeşim. Ben gergedan yemem. Size afiyet olsun.
Farkı var mı böyle değişik gördüğünüz bir şey?
Niye dalga sesi geliyor?
Deniz, Deniz var. var. Kadınlar plajı var. Buraya bir tane Efe Gıda diye bir yer açalım.
Kadınlara su satmıyor mu?
Şöyle bir ateş var. Hala yanar vaziyette duruyor. Denize karşı ben diyorum ki adam takılmış, keyfine bakmış, gitmiş. Paranormal bir şey çıkmadı. Herhangi bir sıkıntı da yok. İçim rahatladı şu görüntüden sonra. Çünkü ateş olan yerden duman çıkmaz. Biz babadan böyle gördük.
Çok büyük konuştun.
Yapma kanka.
Harlanmasın.
Mangal mı yapacağız burada? Harlansa ne olacak ama Kardeşim başını yiyor mu bir? Başını yiyor mu iki? Başını Reçkale olsa yer.
Yemiyorum.
Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Yapış. Peki sen arabanın kapıyı kilitledin mi?
Kilitledim. Arabanın anahtarını almadım onu.
Onu nasıl yaptın?
Amına kodum.
Beyler kulübede biri yaşıyor, perde var. Bırak adamı ateşini, gidelim hadi. on sekiz yaş üstü erkek çocuklar giremez. Biz az önce onu görmeden girmiş bulunduk.
İllegal hayat da böyle bir şey.
Oğlum tamam.
Yapma kanka, ışık yapma oğlum. Oğlum yapma.
Oğlum sen niye şımarıyorsun?
Ah kulağım. Oradan bir köpek çıktığı zaman hepimizi parçalar, başıboş köpek haberlerine çıkarım bu yaşımdan sonra. Gel öpeyim vallahi.
Ben dedim. Ben dedim.
Sonra niye vurdum? Bir oldu Burada hani
Bizim oralarda kurtlar oluyordu, kurtlar. Köpek değildi amına koyayım gittiğimiz uygulamada. Burada önlerine kurt ya oğlum, burada köpek çıkmış, köpek. Bizim gittiğimiz uygulamada oralarını kesmişler. Kamerada auuu diye sesler geliyordu ya. Alfa kurt kanka, buz kurt. Arkada Wolf Team iki çekiliyordu. Lan oraları bir çekecektiniz siz var ya.
O zaman ben görürdüm Midat abini. Yaşlandım be bu, yaşlandım ya.
Sardı bizi aga ya. Alo.
Arama beni bu konularda.
Hadi C S atıyoruz gel. C S ne
Allah Allah, editlere bak ya.
Gizemli uygulama çekiyorum abim, arayacağım seni.
Oğlum Gizem yanımda benim lan.
Eşinin ismiyle bana şaka yapma. Kapat telefon.
Adam C S çağırdı, sen küfür edip gönderiyorsun.
Gizem diyor. Kim lan bu kız? Max iki üç tane daha konum atarım, sonra evime giderim. Daha sahur yapacağım. Saat on iki oldu. Bu saatten sonra benim canımı sık. Bak arabadayım zaten.
Kısa bir şey deneyeceğim. Ben <laughs> Edit'te bu arada patladım da. Kısa bir konuştuğumda şunun acaba uğultusu geliyor mu arkadaşlar? Bir ona baksam ya ben bir kısa.
Kim diyor? Kim lan bu kız? Max iki üç tane daha konum atarım.
Ne kadar geriden geliyor yayınım.
Sahur yapacağım. Saat on iki oldu. Bu saatten sonra
Ne oluyor lan? Dur bir F beş çekeyim yayınıma ya. Kısa bir şey deneyeceğim. Ben <laughs> Edit'te bu arada patladım da. Yok gelmiyormuş, tamamdır. Uğultusu gelmiyor, sıkıntı yok.
Kardeşim benim, benim canımı sık. Doblo geldi bir tane. Çekme. Şi... Bak çekilmeyecek yerde çek.
İnecek ya araba.
Git bir de edit yap adama. Reisler de severdi. Hemen burada yeni bir nokta daha oluşturuyoruz. Kuş da uç uç bir yere gidemedik.
Kuş oldum uçtum gök.
Yine mosmor bir yer verdi.
Kaç dakika diyor hocam?
Okuman yok mu?
Bak oku orospunu.
üç dakikaya orada olacağız. Haydi bakalım. Arkadaşlar
Nereye azalt? Kendim azaltamıyorum yavrum. Elimden bir şey gelmiyor.
Videoyu çekiyorum diye arkadan bağlıyorum kemeri. Normalde hayatta yapacağım bir şey değil. Sürekli indiğimiz için ötüyor. Siz her zaman takın kemerini.
Nasıl azaltacağım bilmiyorum.
İlk konumuz nasıldı? Ne diyorsunuz?
Ben AK Parti diyorum.
Ben ateşi bulmayı beklemiyordum. Ateşi bulunca bir şaşırdım ama Mertcan Bey dedi ki
sıkıntı ne?
Yine işlek bir yere çıktık. Cadde değil. Asımlarla caddede, dostlarla Mekke'de.
Caddede kızlar
hep karizmalar. Şimdi
bizde para yok. Kaldık biz bekar. Eller şimdi.
İcra sahnesi.
Onu da ben bir kıyıya köşeye koyayım da onu da izleyeceğim. Onu da ben bu bitince de onu da dinleyeceğim. Aklıma, Aklıma soktular yine onu.
İsterler Suzi çeksinler. Onu patlatmak göt ister.
Kerhaneci bana haber mi?
Gördüğünüz gibi tam konumun üstünde şu yanda bir şey var. Çok korkunç bir durum bence. Benim tezim şu. Orada aslında iki kişi oturuyor ama biz göremeyeceğiz onları. Gel.
Cristiano gel.
Şu şekilde iki tane türbe yeşili koltuk var. Tam burayı verdik onu. Boş bir arazi var. O ne ala? Sahabe terliği mi bu? ne bu?
Evet, evet, Ben de öyle düşündüm.
Her bulduğunuzu almayın elinize.
Oturun bir ya. Bir keyfin.
Ben oturmam kanka. Biri burada oturuyor.
Buraya bir tane Yiyen varsa otursun.
Benim gözüm görmüyor. Gel oturalım hadi ya. Kucağı ilk kez oturmuyor.
Yaşlandım ben ya.
Ananı bütün raconun anasını.
Yaşlandım.
Bilmiyorum ama şurada oturan insanlar var.
Ya.
İşimiz çok güçlü arkadaşlar. Kime tutsak tripten tribe gir.
Meto koltuklar rahat mı lan?
Koltukları alalım mı ekip evine?
Ekip evine alalım.
Oğlum çok lazım lan.
Kamyonet çözsene.
Oğlum o ses ne lan?
Osurdu değil mi? Bunu yapma dedim sana. Üç kere de uyardım. Ulan şerefsiz bak.
Şarlatanlığın gereği yok.
Bu şekilde bir konu.
Mahallenin abi. Ben abi.
Bu şekilde bir yer arkadaşlar. İki tane koltuk var. Arkamızda bir arazi var.
Koyayım, o nasıl bir osuruk?
Ama telle çevrili olduğu için girmiyoruz.
Ne kadar samimiyetsiz bir osuruktu ya o.
Özel mülk. Araba geliyor, biz uzayalım.
Koltukların altını altını bir arasana.
Narkotik miyiz biz ama? Altına da baktık, hiçbir şey yok. Bence yeni konuma geçelim. Burası da bu kadar.
Eldiven takmış adam. Kanka adam eldiven takmış.
Oğlum sakin ol lan.
Sen niye eldiven taktın?
Neye dokunduğumuz belli değil.
Bak sen ya.
Yanık kağıtlar var.
Kral ya.
Olmaz değil mi?
Çok biliyorsun kanka.
İkinci konumumuz da bence iyiydi ya. Bak ilkinde adamlar, ikincide koltuklar. Üçüncüde bakalım bizi ne bekliyor.
Kral en azından bakıyor.
Haydi arabaya ama ben şuraya bir...
Yine
Bıyıklara bak, bıyıkları güzel bence ya. Yakışıyor ona yani.
Yok lan detay çek.
Detay çekeyim. Rana Bey patlamaz mı?
Koltuğu alamıyoruz, bari minder alalım.
Bir zaman lazım olur lan.
İkisini alayım.
İhtiyacı olan vardır kal. Bizim bir tane lazım. Al minder abi, devam ediyor. Binadan uzaklaşalım. İnsanlar cama çıktı. Yollar çok sıkıntı, bakar mısın? Geriyor insan, anladın mı? Konuma gitmemize gerek yok. Şurada üç dört tur atsam ne dert kalır ne tat.
Lan bura geldiğimiz yer.
Nasıl yani? Khontkar ne alaka?
İlk geldiğimiz yere geldik.
Gene o incir ağacının altına gel. Dört gün sonra çek.
Ama döndün ya. Dedin tam bitirdin döndün.
Sen Sinan Çeten değilsin.
Burası da akademi değil.
Burada atalım yeni konumumuzu o zaman. Bildiğimiz muhit en az. on dakika durduk sadece ama.
Biliyoruz oğlum.
Oğlum bu leş gibi kokuyor, bunu atagamına koyayım ya.
Yokluk görmemişsiniz. Oğlum atma atma.
Kedinin köpeğinin yattığı şey.
Niye attınız kanka?
Kanka kedi köpek.
Tamam da niye oradan alıp buraya getirdik o zaman? Yeni bir nokta oluşturuyoruz. Ne yaptığın önemli, içten ol. Bak kırmızıya yakın verdi bu sefer. Yolculuğa başla. Yine dört dakika. Bak buralar güzel kanka. Her yer ıssız olduğu için galiba. Her yere beş dakika. Gecenin birinde onlar kim? Simsiyah giyinmiş. O ne kanka?
İnsan eşit oğlum, normal değil mi?
Oğlum,
O çarşaf değil ve o erkek. Onlar bir yeri patlatmaya gidiyor. Normalde böyle ufak soygunlar yapmazlar.
Mağaralar tersi yok.
Tamam.
Yüzünü çekebildin mi?
Yüzünü nasıl çekeyim?
Full full kanka full.
Kapkara.
Kadın olsa arkadaşlar bu tepki vermeyiz. Kapalı insan gördük daha. Adam kaldırımda yürümesine rağmen daha kısaydı. Ya da biz tribe giriyoruz. Gecenin birinde neden orada? Yani biz arabayla gezemiyoruz. Adam... Adam ana...
Ana avradına tür ediyor lan.
Burada herkes ikili çete halinde geziyor. Biz de altı kişi sanki gang baskınına gidiyor. Jahrein'in gang R P'si der susar. Bir de Jahrein'in ensesini yalamak isteyenler. Ses ver! Ama durun şimdi dosyamızı patlatma. üç yüz metre sonra konumdayım. Üçüncü yer dörde de bakarım giderim. Böyle bu,
Dedi o.
Sen de sürekli AK Parti diyorsun arkadaşlar. Vallahi AK Partili değiliz. C H P'li de değiliz.
Ülkem için hayırlısı da geç.
Ülkem için hayırlısı. <laughs> Burayı verdi ve burada bir kedi var. Ayda. Burada inmeyeceğiz arkadaşlar. İnmeme sebebimiz de bak şurada bir bina var. Işıkları yanıyor. İnsanları huzursuz etmeye gerek yok. Düşünsenize.
Yılmaz Güney.
Böyle tenha bir yerde oturuyorsunuz. Altı adam geliyor. Tekin kanka, al kamerayı da eline.
Derhal İstanbul'a dönüyorsun.
Hiçbir şey yok kanka. Bomboş.
Tamam hadi devam edelim. Sırf size olan sözümüz için adam indi baktı. Furkan'a bir alkış istiyorum ben. Açabilirsin o şarkıyı, anısı kalmadı.
Ekibin en zekisi hangi konuda sorusun ki Muhsin, anlamadım. Yani ekibin farklı farklı yerlerde çok fazla zekileri var yani.
Kanka ruhum sıkılıyor.
Ne oluyor oğlum?
Canla çektiğimiz videoda da böyle oldu.
Gidelim mi?
Su falan yok mu arabada? Bak bakayım bana.
Çık bir hava Oruç muydum ya?
Oldu lan?
Midem bulanmıyor ama sürekli örmek istiyor.
Ne oldu oğlum?
Paranormallikle alakası yok. Mideyi de bozmuş olabilirim. Zaten rahatsız. Çok fazla bak böyle aşağıda buluyoruz. Normalde kırk yıl solucan arasak bir tane bulamıyoruz. Ve hep yanında mı duruyoruz yani? Araba hep solucanın yanında mı?
Nasıl işemek ya? Nasıl her seferinde tazikli
Baykuş sesini duyuyor musun? Bak.
Sağ taraftan bak geldi.
Baykuş ne demek hocam?
Kara haber, karga
yirmi tane ortada yirmisine de işedi, helal olsun ya kardeşime.
Ya Şekilde bize bakıyor. Yolun ortasında arabanın Soldan kaçtım oradan.
Resident Evil Village köyü, aha geldi. Köyüme girenin amına koyarım dayı.
Gibi hissediyorum. Üstüne gidiyoruz bence şu an.
Yok mu? Oha, o köy değil o.
Var, yemek.
Şaka yapıyor.
Vallahi,
Vallahi yenir ya.
Pusat değil mi? Çakır'ın oğlu. Bak bak bak. Çok özür dilerim. Çakır'ın oğlu Pusat kim oğlum?
Sade soda.
Vardır.
Onu ben içecek yaşa daha gelmedim. İçemiyorum ben sade soda.
Ben de içemiyorum lan.
Ben senin gibi olmayacağım. Sen benim gibi olacaksın. Bunu da unutma.
Şekerim düştü kanka. Lan çadırın içinde boğulmayalım, sobadan duman çıkıyor. Ben yemeğimi yedim, doydum.
Hesabı sen ödeyeceksin.
Bu sözü en son söylediğimde benim yüzüme tükürdü. Bu yemeği ben yedim. Hesabı. <laughs> Söyleme, gözünü seveyim. Hadi gidelim ne olur.
Kolay gelsin abim, eline sağlık.
Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Yalıyor adamı, görüyor musun? Abi hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Ama o kolay gelsin de geç yani. Arkadaşlar yol üstünde biz bulduk burayı. Muhafazakar da bir yer. Eşiniz <laughs> biraz sarımsaklıydı. Ama mikrobu kırar dayı o.
Yine yangınlar, yine ben, yine, yine ben.
Son konumumuza gidiyoruz. O yüzden alanı biraz büyüteceğim. Uzağa versin. Hep dört beş dakika verdi çünkü. on kilometreye çektim. Oluştur dedim. Zihnin etmesine izin ver.
Hadi bakayım.
İzin
Burası galiba son yer falan.
Nereden İzin ver.
Evet, son yere gidiyorlar şu an.
Denizin ortasına attı. Yakında tekne aldığımda gideriz ama şimdilik gidemiyorum. Hemen de demeyin ha Mertcan parayı buldu. Gemi Nefes al, niyetine odaklan.
Gemi var, gemicik var.
Aminim. Aminim.
Şu esprilere gülmek falan beni çok geriyor ya.
son konum yolculuğa başla diyor.
Bazen yani.
on altı dakika sonra oradayız. Yola çıkıyoruz, orada görüşelim arkadaşlar. Çok da kafanızı artmayın.
Şey yapalım bak, şununla gidelim. Şunu açayım böyle kırmızıya koyayım buraya.
Allah Allah. Ama mavi de lazım.
Mavi konser vermeye devam.
Hadi öyle gidelim. Bugün de öyle olsun. Oo! Yol verdi.
E verir tabii canım.
Kanka Al
niye vermesin abi? E verir yani kanka, normal değil mi? Vermesi normal. Çakar var yani sonuçta. Çakar gibi gözüküyor yani.
Önümüzde zaten biri yok arkadaşlar. Saat gecenin üçü. Konuma doğru gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Ya oğlum ya. Oha!
Hadi bakayım.
Sol tarafta ışık var bak. Işık var. Tamam kardeşim, millet oturuyor ya burada. Kanka o villanın camları kırık. Bu ne kanka? Lan burası ne?
Ya buraya gireriz.
Hayır yok.
Ciddiyim, gireriz.
Kanka girelim girelim.
Kanka içeride tinercisi minercisi hepsi içeride. Tam konumun üstünde.
Yeraltı izleyeceğim de yeraltının neyini izleyeceğim yavrum, söylesene Faruk.
Yaktım dörtlüyü.
Çekmeseydim diyecektin niye çekmedin?
Suç Evet, suç ama ne yapacaksın?
Adam biliyor. Kanka ışık yanması normal değil mi? İnsan o var ya,
Çok fazla yapmamışlar Allah'tan, bir makara yaptılar, kapattılar.
Saçma sapan iş yapma. Serdar. Lan adam düşse kafayı vur. Ne görmeyi bekliyorsun sen içeride?
Pardon, kimse var mı?
Ben artık şaşıramıyorum çünkü uygulamayın çalıştı. Aşikar. Ben o kelimeyi nereden öğrendim? Onun burası diyor kanka, içeriği göstermiyor sonuçta.
Selamun aleyküm.
Yapma.
Metro Spor geldi. Oğlum bacağımı işeyecek.
Senin yarrağını görmekten bıktım.
Diamond tema falan diyorlar.
Yapmayın bak, iş alacağız başımıza.
Neymiş o bilmiyorum, Diamond tema yeraltı.
Lan iş yol bak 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 bak.
Onu izlemedim hiç, bilmiyorum.
Kanka.
Oğlum lan torpil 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 dur torpil.
Amına koyayım ya. Kaçışa bak. Kendimi gördüm ya. Valla Mertcan'da kendimi gördüm ya. Ne güzel kaçışıyordum ya bu videoda. Videoda bir tane uğulama sesi durup da direkt jump atıyordum araca. Oğlum buradan böyle izlemek de olmuyor. Vallahi adamlar gergin ya. Harbi gergin yani ortam.
Oğlum. Bin arabaya, bin arabaya bin.
Mete Doğaran.
Sen anne.
Ne oluyor lan?
Çıkmaz sokak.
Dön dön dön.
Ne oldu?
Sen anne. Anne.
Çıkmaz sokak.
Dön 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 ezeriz adam.
Koy onu kanka, koy onu. Biz polisiz. Az önce de çatışma çıktı. Hızlıca uzaklaşıyoruz arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzun zaman...
Biraz geri al.
Senin yarrağını görmekten bıktım.
Yapmayın bak, iş alacağız başımıza.
Lan iş yol sen. Bak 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 bak.
Kanka.
Torpil dur torpil.
Burası değil abi.
Oğlum. Bin arabaya, bin arabaya bin.
Sen anne. Anne.
Şurada ne oldu onu anlamadım ya. Ne sesi? Martı sesine benziyor. Bir ses benzettim aynen. Ebom R P zamanları geri döner mi yoksa tadında mı bıraktın o dönem? Yavrum ben bir hafta bir süreç yaptım ve ne zaman istersem o zaman yapacağım diye de anlaştık kitleyle birlikte. Bilmiyorum, güzel bir zaman bulursam tekrardan yaparım. Tamamen bitmiş değil hiçbir şey. Louis altı T L atmış. Ebo abi Life is Strange diye bir oyun var, hikayeyle oynar mısın? Life is Strange bakarım.
Çıkmaz sokak.
Dön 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 ezeriz adam.
Koy onu kanka. Çok uzun zaman video için kanala abone olup video beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Lan burada da zaten video bitiyor.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye amigos.
Birisi torpil attı. Ha, ekibinden biri torpil attı ya. O karşıdan biri atmadı.
Ananı seks kaçıran.
İlla atmak mı istiyorsun o roketi?
Evet.
Evet.
İnat. Çalılardan uzakta at.
Ananı sikeyim.